Evet, ikinci adamı aldık bakalım. 3-4 gelecek mi? 3 geldi bakalım.
Gelmeyecek.
Gelecek mi gelmeyecek mi? Bakacağız artık.
Gel.
Ha 4 geldi vallahi Allah.
Gözüm
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gameplay serimize devam ediyoruz. Yanımda Asıl Vatan ailesi var ve Facebook sayfamda paylaştığım arkadaşlarımız geldi hemen odamıza. Başlayalım şöyle güzel seri atalım. Beyler hepiniz hoş geldiniz bu arada. Böyle biz karşıda fakir var bir tane.
Hoş bulduk kardeşim.
The Heat Hundred. <laughs> Hüseyin. Onu biraz dışladık ama artık. Olsun.
Olsun olsun, sorun olmaz.
Bakalım nasıl oynayacağız.
pro oynayacağız.
Oy.
Allah'ım ya.
<laughs>
Abi sen ölmüyorsun ya.
Kim?
Sen.
Kutu verdim geçiyor.
Anam bomba attım.
Manyak mısın?
Allah adamların arasına aldım. Ya atmıyoruz dedik, kendimi attım ya.
Lan hiç adam görmedim ben ya.
Böyle ortam.
Böyle hop hop. Typical.
Patla böyle.
Kim atıyor bizden ya bomba?
Söylersen, ha, görürsen söyle de. Atayım abi. Ben attım yanlışlıkla bir tanesini.
Ya şu Hit Hunter var ya, o biti nereden alıyorsunuz? Herkeste bit var.
Yeni gelenlere, yeni açanlara veriyorlar herhalde.
Ha? Kaç 3 veriyor ha.
Nereden bileyim oğlum, adama sor.
Yeni
Bomba atmak alışkanlık olmuş ya. Ama atmıyorum.
Ya şu bit var ya sekmiyor yemin ederim.
Mal mısın oğlum? Aşırı sekiyor silah. Ben kullandım o silah.
5 mermiden sonra sekmiyor ya.
Ya oğlum bir git, manyak mısın?
Çok sekiyor abi, ne sekiyor? Bomba atıyor bizim adam.
Kim?
İsmini tam alamadım da. Bomba atıyor ama. Attığını gördüm.
6 0 6 4 son 1.
Abi nasıl eğiliyorlar ya? Bak şurada biri var.
Vay anasını ya.
Vuramadım, kastı ya. Abi herkes aynı set ha, fark ettin mi?
<laughs> Aynen ha.
Beleş mi dağıtmış Yoigami Belediyesi ya?
Ha.
Anlayamadım abi.
Oo açtı açtı. Oğlum bir parça atmıyor.
Aset arayacağım şimdi, az kaldı.
Hop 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 hop.
Adamın biri bana diyor hile.
Kaçın.
Açtı.
Son 4 saniye.
Oğlum karbon attım sandım, eyvallah.
O İbo helal.
Çok pro oynadı ya.
Çok pis sekiyor bu silah.
Yanmaya bak ya.
Map nereye açayım ya?
Tapınak aç ya. Aa, olmaz ya.
Me.
Sokak aç bence sokak sokak.
<laughs> Aynen sokak sokak.
<laughs> Sokak açalım.
Güzel olur ha.
Sokak kadını. Vicdansız. Dur bakalım, açtım.
Yer açsana bir tane daha ya.
Hayır.
Ay, sen bilirsin.
Kasıyor abi bilgisayar.
Adam için demiştim ama.
Vay, yapacak bir şey yok abi, kusura bakmasın artık. Bilgisayarım kasıyor. İyi bilgisayarım olsaydı 8 8 bile açardım yani.
Alacağım ben sana, alacağım.
İnşallah inşallah.
Hayat sıkıntı etmez. Arkanda PlayStation var.
Formattan yeni geldi halde böyle ya. Ben ne yapabilirim ya?
Aga 120 FPS çekiyorsun, daha ne istiyorsun?
Ama kasıyor. Bak işte.
O bomba atan insan evladı.
Kim abi o bomba atan?
Ya bizimkilerden biri de bir dahakine dikkat ederim abi.
O bomba atan yakışıklı kim ya?
Anlamıyor abi, anlamıyor ya. Böyle bir basalım şuradan hop.
Kasıyor bir de burada ya. Niye?
Abi bu çocuğu öldüremiyorum bak. Herkesi öldürüyor, şunu öldüremiyorum ya. Bir şey var abi bunda. Niye ölmüyor anlamadım.
Banyo yapıp gelmiş.
Tamam ya Rabbim ya. Ula ula ula.
Abi!
Efendim.
Adamın önüne kar 98'e düştüm ya.
O neydi abi?
<laughs>
Saklanayım, vuramayacağını sanıyorum. Evet, ikinci adamı aldık bakalım. 3-4 gelecek mi? 3 geldi bakalım.
Gelmeyecek.
Gelecek mi gelmeyecek mi bakacağız artık.
Gel.
Abi, abi benim <laughs>
Ha 4 geldi vallahi Allah.
Gözüm sen arıyor Yusuf.
Ya.
Abi karşıdaymış adam ya. Oo ayın başkan. <laughs> Ulti bebesi. Adam arkada la. Ulan Hüso.
Efendim mi bu abi?
6 can ya, 6 can. Altın set 6 can.
Abi adam burada ya. Biliyor musun Hüso'yu? Hüso neredesin lan? Heh.
Gelmişsin herhalde ya.
Gel lan bura. Allah mermi bitti ya. Şansı mı var ya. Çocuk harbi banyo yapıp gelmiş abi. Böyle bir şey yok.
Ben sana diyorum inanmıyorsun.
Allah'ım ya. Bir de savaş alanı açayım.
Sen bana inanmıyorsun.
Hemen başlayalım bakalım.
İbo sonunda alacaksın diye korktum.
Ben de sevinmiştim. Ama alamadım. Nasip değilmiş kardeş. Bak Aykan, efsane kurtlar geri döndü diyor.
Reis mi?
8 bit silah var, görüyor musun?
Ha, görüyorum resmen.
Abi bende herkes lag ya.
Düştü çünkü sen herhalde. Çık geri yap diyeceğim de.
Sen laksın kanka.
O da kaçtı bir girmeye çalışıyor.
190.
190 şifre büyük harfle abi.
Dolma yiyor.
Oğlum lan. Panel attık.
Ne yaptın lan?
<laughs> Rastgele sıktım öyle.
Oo.
Geldi.
Oğlum ben aldım onu. Ayın başkanı, hem kase atıyorsun hem de kase atıyorsun birader yani.
Ya zıplama zıplama.
Ne yapabilirim yani şimdi ben? 35 35 kesin.
Abi kasıyor burada ya.
Abi bu o kafa attıydım, bombaya gitti ya.
Hasan abi bomba mermiye takladık.
Birisinin mermisi bitmiyor ama kimin mermisi bitmiyor çözemedim ya.
Tarayayım mı lan illa?
<laughs> Bana nasıl bu beni?
Ya salak çocuk.
Haykırma açacak takıma.
<laughs> Abi güldürmeyin beni.
<laughs>
Allah belanızı vermesin ya.
Haykırma atacaktı. <laughs> O kadar yazdı bir de var ya.
<laughs>
The Country.
Bak ya nasıl da izliyor.
Bileğim ağrıyor benim ya.
Ben nasıl oynuyorum şu an? Sen devamını düşün işte.
Efendim? Anlayamadım. Ha sen abi evet.
Ben de anlamadım.
Ya abi var ya kasıyor benim ya. Niye böyle oldu bak. O
Aa,
Bilmem.
30 FPS ile oynuyorum abi. 30-35 FPS ile oynuyorum şu an.
ya vura vura beni vuruyor değil mi abi?
Quickscope bile atamıyorum ya. Bu kadar mı kötü olur arkadaşlar ya? Allahu Ekber.
Mermi bitti lan.
Basıyoruz. Heh bastık. Gördük ebemizinkini.
Lan be.
<laughs>
Bir de XM alayım bakayım.
Ey Allah'ım ya.
Kusura bakma artık abi. Aldım.
Canın sağ olsun. Aa, ya.
Ya oğlum seni niye öldüremiyorum ya? Vallahi sinir oldum ya bak. Kendi kendime ayar oldum burada. Beyler videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Yeah. This the time I think I'll find a way. I told my mama I'll be on the way. Yeah, you probably.